Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Akın Akınözü'den yepyeni karelerimiz geliyor. Yakışıklı ve başarılı oyuncumuz herkes tarafından seviliyor ve beğeniliyor. Artık Kaderimin Oyunu dizisinin ekrana çıkmasına sayılı günler kaldı. Oyuncumuza yeni dizisinde başarılar diliyoruz. Oyuncumuzun dizi setinden gelen yepyeni fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalımızı izlemeyi, like edip bildirim düğmelerini açmayı unutmayın. Kanalımı takip edin ki en yeni videoları izleyebilirsiniz. Güle güle arkadaşlar.